Bacım Sultan'a da sorsa şeyh babam son kararı kendisi verecektir.
İşte bu iyi midir kötü müdür onu bilmeyiz.
Destur beyim.
Gelesin hele.
Yunus Efendi gelmiştir beyim.
Al içeri, al. Hoş gelmişsin Yunus Efendi.
Hoş görmüşüz beyim.
Şeyhimiz merakta kor bizi Yunus Efendi.
Şeyhim beklediğiniz cevabı bizim ile göndermiştir.
İşitmek isteriz o halde şeyhimiz kızını oğlumuza vermeye razı mıdır değil midir?
Şeyhim demiştir ki, var Argun Bey'e selamlarımızı ilet.
Aleykümselam, aleykümselam. Ha?
Şeyhim der ki, Argun Bey'in beklediği cevabımız menfidir.
El kızı olsa derim kendisi kaybeder. Zerre aklı çalışmaz bu kızın.
Her kuşun yuvasını kuracağı bir dal yaratmıştır yüce Allah'ım. Bacım Sultan kızımızın gönlü yoktur zahir. O güzellik, o ahlak, belki başkaca birinde gönlü. Kim istemez ki böyle bir gelin ola?